Peki efendim, emekli maaşı kaybı yaşamamak için başvuru dilekçesini bu yıl bitmeden vermek isteyenler sebebiyle kamuda bir emekli hareketliliği yaşanıyor. Çünkü emeklilik başvurusu yapacak kişilerin 2024 ve 2025 yıllarında emekli olmaları durumunda maaşları arasında %30-35 oranında bir fark meydana gelecek. Bu da önemli bir fark tabii ki. Peki bu fark nasıl telafi edilecek? Maaş kaybı yaşamamak için ne zaman başvuru yapılmalı? Ve başka sorularımız da var elbette. Mali Müşavir İsmet Çetinkaya ile konuşacağız efendim. İsmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Mehtap Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi öncelikle şunu bir öğrenelim. 2024 ve 2025 yıllarında emekli olacak kişilerin maaşları arasındaki bu fark neden oluşuyor?
Şimdi şöyle diyelim, emekliye hak kazandınız ancak emeklilik dilekçesini vermediniz. Çalışma hayatına devam ediyorsunuz. Özel sektörde de olabilir, kamuda işçi vasfında da çalışma hayatına devam ettiğinizi varsayalım. Şimdi şu anda E-Devleti'nde bu kişiler bu sene emeklilerin hak etmiş olduğu zamlar kadar E-Devletlerine yansıdı. Yani ne demek oluyor bu? Ocak ayında emekliler %49'luk zam almıştı. Temmuz'da da %24.73'lük zam almıştı. Bu kümülatifte %86'ya tekabül ediyor. Rakamsal örnek vermek gerekirse geçen sene E-Devletlerine yansıyan rakam 10.000 lira olduğunu varsayalım. Düz hesap olsun diye söylüyorum ben bu rakamı. Ya da geçen sene emekli olan birisi 10.000 lira maaş alıyorsa şu anda 18.600 lira alıyor. Yani kümülatifteki etkisi, zammın etkisi bu.
Hı hı.
Şimdi bu %86'lık etki emekli hak eden vatandaşlara yansımış durumda. E-Devletlerinde görüyor.
Hı hı.
Ancak bu 2025 yılına kalırsa hesaplama tamamen değişiyor. Bu emeklilerin almış olduğu oran yani %86 siliniyor. 2024'ün gerçekleşen enflasyonu artı büyüme oranının %30'u. Bu çok etki yapmıyor ama gerçekleşecek enflasyon ortalama nedir? Şu anki öngörümüz %45 civarında kapatmayı öngörebiliyoruz. Merkez Bankası 44 dedi ama 45 civarında olduğunu varsayalım.
Hı hı.
Büyüme oranında ne tahmini? %4, bunun %30'u 1.2. Yani %86 yansıma yerine %46 ya da %47'lik bir yansıma olacak. Aradaki fark bu.
Hı hı.
Yani siz şu anda E-Devletinizde bir hesaplama yaparsak 30 bin lira görüyorsanız hak ettiğiniz emekli maaşın emekli olduğunuz zaman bunu çıkartalım.
Hı hı. Hı hı.
Diyelim bu silinecek, 1.86 eşittir 16.129'a düşecek.
Hı hı.
Yeni yılda üzerine eklenecek rakam nedir? Ortalama konuşuyorum. %47 olur.
Yani 30 bin lira şu anda E-Devleti'nde gören bir emekli hak elde etmiş vatandaşımız 1 Ocak'tan itibaren 23.700 lira civarında görmüş olacak.
Hı hı. Peki İsmet Bey, şimdi izleyicilerimiz merak ediyordur. Bu emekli maaş kaybı yaşamamak için en geç ne zaman başvuru yapılmalı? Bir onu vurgulayalım isterseniz.
Evet, özel sektör çalışanları için 4A'ya tabi diye tabir ettiğimiz özel sektör çalışanları 31 Aralık 2024 gününe kadar dilekçelerini vermeleri lazım.
Yani bir gün bile gecikmeyecek, öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Ancak kamuda çalışan işçi vasfında iseniz 14 Ocak 2025'e kadar süreniz var.
Hı.
Bunu karıştırmayalım lütfen.
Hı hı.
Kamuda çalışan işçiler, kamudaki çalışan 657 tabi memurlar değil. 657 tabi memurlar ilgilendiren bir konu değil.
Hı hı.
Normal özel sektörde çalışan işçi vasfındaki kişiler ve kamudaki çalışan işçiler. Yani özel sektörde çalışıyorsunuz, 31 Aralık 2024'e kadar dilekçenizi vermeniz lazım. Kamuda çalışan işçiyseniz 14 Ocak 2025'e kadar dilekçenizi vermeniz lazım.
Evet. Evet, bunu böyle bir altını çizmiş olduk. Peki bu fark nasıl telafi edilecek? Yani ekonomi yönetiminin konuyla ilgili herhangi bir çalışması var mı? Yani henüz bir resmi bir telafi mekanizması yok gibi görünüyor.
Evet, 1,5 ay öncesine kadar bununla ilgili bir çalışma olacağını biz ümit ediyorduk. Bununla ilgili bir hareketlenme olduğunu düşünüyorduk.
Hı hı.
Ancak geçen ay Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Işıkhan bununla ilgili bir çalışma olmayacağını beyan etti. Önümüzdeki süreçte de bununla ilgili bir çalışma olacağını zannetmiyoruz.
Hı hı.
Aradaki fark kesinlikle kapanmayacak ve her geçen yıl bu makas artmış olacak. Yani şöyle artmış olacak. Bu sene dilekçe verenlerle ya da sene dilekçe verenleri ilgilendiren bir konu bu. Bu sene diyelim siz 30 bin lira dilekçe verdiniz.
Hı hı.
30 bin lira maaş bağlandı. Diyelim seneye dilekçe verdiniz. Aynı kişi 25 bin lira maaş bağlandı. Diyelim seneye de %20 oransal bir artış oldu. Siz 30 bin lira üzerinden oransal artış zam alacaksınız. Yani 6 bin lira. 25 bin lira bağlanan da %20 artış alacak ama 5 bin lira bağlanacak. Yani TL bazında her geçen sene bu fark açılmış olacak.
Yani aslında 2024'te bu başvuruyu yapmak en garanti yöntem gibi görünüyor İsmet Bey.
Kesinlikle doğru.
Öyle diyebiliriz.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Mali Müşavir İsmet Çetinkaya ile konuştuk.
Ben teşekkür ediyorum Ebru Hanım.